Merhaba arkadaşlar. Bugün mangal yapacağız. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Hadi.
Ne var mangalımızda bugün?
Ee, tavuk var.
Tavuk var.
Üç tane e, köftemiz var.
Köftemiz var.
Havuç var.
Havuç da mı pişireceğiz?
Bir de bu, bir de e, bunu bilmiyorum ya.
Armut mu?
Bilmiyorum. Armut bu da.
Armut.
Bu da üzüm.
Ama onları mangalda yapmayacağız değil mi?
Hayır, bunlar da pişer baba.
Oo, onlar pişmez.
Pişer pişer.
Tamam, hadi senin için pişirelim.
Havuç.
Havuç. Başka neyimiz var orada?
Bu, baba bunu doğurmuş.
İyi. Kırılmış mı?
Kırılmamış.
Yırtılmış.
Yırtılmış hadi.
Tamam, bir şey olmaz.
Bu da artık yırtılmış.
Tamam, bakalım, bir şey olmaz.
Bu da bu da hmm, şey kurabiye.
Evet, kurabiye.
Bu da sütümüz.
Sütümüz de var.
Ama bardağımız yok.
Bardak alırız o zaman.
Olur. Bir de muzum, bir de muzumuz var.
Başka neyimiz var? Aa, çok güzel. Başka?
Bir de ekmeğimiz, bir de ekmeğimiz var.
Evet. Ne ekmeği o?
Ee, ek, bu, bu tane de hamburger, ay, ekmek.
Hamburger ekmeği.
Bu tane de bundan, bunun aynısından ketçap.
Ketçap.
Bu tane de şey dödemeş. Bu tane de havuç.
Tamam, hadi yakalım mangalı, pişirelim artık eti. Ben çok acıktım.
Ama mama beraber yaparım.
Tamam, beraber yapacağız.
Mısır.
Hadi mangalı yakıyoruz mu?
Üç yok. Daha hazırlamadım.
Çabuk hazırla, çok acıktım.
Bir sürü mısır var baba.
Evet, çok mısırımız var.
Hı. Bir, üç. Bir de burada makarnamış. Bu da sence baba.
Bence o...
Portakal.
Evet, portakal suyu.
Bu da peki.
O da hamburger ekmeği.
Evet.
Doğru mu?
Başlayalım mı baba?
Hadi başlayalım. Yak mangalı.
Hayır baba, oraya yakamıyoruz. Çünkü daha yemekleri koymadım.
Ha, önce yemekleri mi koyacağız?
Evet.
Tamam.
Bu tane havuç.
Bu tane de havuç. Bu tane köfte.
Evet.
Bu tane dödemeç.
Evet.
Bu tane mısır. Bu tane de ee, kavuk mu?
Tavuk da koy. Tavuk nerede? Tavuk butu.
Burada.
Bence yeter o kadar.
Yeter evet.
Altını da yak, sonra yelli onu.
Yaptım ya. E baban hem yapmıyor.
Şimdi bak şunu da alalım. Şunu alalım. Bununla böyle böyle yapıp yelleyeceğiz bunu. Ben yelliyorum.
Ben de bunları boş, boşarayım.
Tavuğu çevir, yandı tavuk, yandı.
Bu mu?
Evet, yandı o.
Elim yandı.
Tabağımız nerede bizim?
Papağmış mı?
Evet.
Yok ki.
Bak şu da tabak olsun şu.
Yok.
Evet, tabak olsun.
Hı, tamam olsun. Ama bu tane de papa olmasındı.
Tamam, bir tabaktan ikimiz yiyelim. Ama hadi çabuk, ben çok acıktım.
Tamam. Um, mangalımız bitti. Beni takip edin. Bye.
Beni takip mi edin dedin?
Evet.